Duvarlarımı tırmalayan aksi bir rüzgar. Odamda gaz lambasının yorgun ışığı. Taş avluda idam ettiğim karanlık. Bütün duygularım adanmışken geceye, söyleyemediklerim damlıyor kırık kiremitlerden üzerime. Dilime dolanmış ezginin son satırlarında. Ahşap, geniş kapı gürültüyle açılıyor. Geçtiğim son sokak, adımladığım son kaldırım, kapısına dayandığım kırık dökük bir ev, lambası ürkek yanan bir pencere ve babam. Gözlerinde yorgunluk, elinde çocukluğum. Her akşam çıkıp geldiğin o sokaktan yine gel. Yine gel ne olursun. Özlemini susturduğum gecenin sabahında uzanamadığım, tutunamadığım, tutamadığım, çok özlediğim yine gel. Yine gel ne olursun.